Ben Fatih Özün. Bu videoda sizlere W P Reset Pro ile bir WordPress web sitenin arka tarafına e, gizliden bir giriş yapacağız. Niye giriş yapıyoruz onu anlatayım. Yani bu gibi durumlar bazen e, oluşabiliyor. Şimdi böyle bir web site var. Bu web sitenin yeniden tasarlanması için bir çalışma yapıldı ve çalışma tamamlandı. Web site iki dilde hazırlandı. Şimdi e, web siteyi e, taşımadan önce ilgili web sitenin yedeğini e, bu haliyle almak ve saklamak istiyorum. İlgili ajansta iletişim problemimiz var. E, giriş bilgileri vesaire gibi noktalarda e, çok çabuk istediğimizi bize vermiyorlar. E, bu da bir WordPress web site ama yani onlara ait, onların bildiği hiçbir datayı değiştirmeden bu web sitenin e, admin paneline ulaşmak istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Bunu e, W P Reset'in Emergency Recovery Script diye bir özelliği var arkadaşlar. Bu özelliği kullanaraktan bu web sitenin e, bu web siteye giriş yapabileceğim kendime ait bir admin kullanıcısı oluşturacağım. Akabinde de bu web sitenin All-in-One W P Migration'dan yedeğini aldıktan sonra istediğim gibi silip akabinden mevcut bitmiş tasarımı oraya e, yine aynı eklentiyi kullanaraktan taşımasını yapacağım. Şimdi e, öncelikle yapmam gereken işlem dosya yöneticisine giriyorum. Public H T M L klasörünün içerisine elimde bulunan bir Emergency Recovery Script var arkadaşlar. <coughs> W P Reset'in e, Premium W P Reset'in bir e, Emergency Recovery Script'i var. Bu script'i şuradan seçip root dizine yüklüyorum. Şimdi şuradaki dosya ismini alıyorum. Buraya slash aynen yapıştırıp enter yapıyorum. Benden bir parola istiyor. Bu parola benim scriptimin parolası. Parola şu. Kopyaladım. Parolanı koyup içeriye giriş yaptım. Burada bu web site ile alakalı birçok şeyi görebiliyorum arkadaşlar. Ee, şurada bakın şimdi aşağıda Administrator account yazıyor. Gördünüz mü? Bir admin kullanıcısı açmak için diyor ki e, açmak istediğiniz kullanıcının adını yazın. Webdeyeral yazıyorum. Parolasına da webdeyeral diyorum. E-posta adresine de e-posta adresimi yazıyorum ve create new admin account diyorum arkadaşlar. Bakın, kullanıcı adı webdeyeral, parolası webdeyeral olan bir admin oluşturuldu diyor. Peki gerçekten oluşturdu mu? Bir de onu test edelim. W P admin admin ekranındayım gördüğünüz üzere. Kullanıcı adımı ve parolamı yazdım ve login dediğimde bakın backend'e rahat bir şekilde ulaştım. Şimdi yapmam gereken tek işlem bu web siteyi silmeden önce All-in-One W P Migration'la yedeği Google Drive vasıtası ile bulut sunucuma aktarıp akabinde gönül rahatlığıyla silip hazırlamış olduğumuz tasarımı buraya yine aynı eklentiyi kullanaraktan taşıyabilirim. Evet, bu videoda size e, WordPress bir web sitenin backend'ine gizliden nasıl sızılır, girilir onu gösterdim. Kendinize iyi bakın, iyi günler.